Ege ile Gaga. Havucu kim aldı? Gaga, Gaga.
Heh.
Beklediğimiz gün geldi sonunda. Ektik, suladık ve şimdi havuçlarımızı toplama zamanı. Hadi Gaga, çık ortaya. Havuçları sökmek istemiyor musun yoksa? Ben gidiyorum bak.
Havuçları birlikte ektik. Ege mutlaka bekler beni. Ama ya beklemezse?
Gaga bak 5'e kadar sayıyorum. Çıkmazsan...
Çıkarım çıkarım ama biraz saklambaç oynayalım.
<laughs> Tamam Gaga, oynayalım. Havuçlar kaçmıyor ya.
Yaşasın. Ah! Havuç dersem çık, elma dersem çıkma der misin Ege?
Havuç dersem çık, elma dersem çıkma Gaga. Elma. Elma. <laughs> Havuç. Hadi Gaga, havuç dedim, çık artık.
Ege, Ege, biraz daha oynayalım. Şimdi de havuç dersem çık, ceviz dersem çıkma der misin?
Tamam Gaga, bu son ama. Ceviz. Oh, oh, oh.
Ege, iyi misin söyle. Ah!
İyiyim Gaga. Bak şu çukura takılmış olmalıyım.
Evet Ege, küçük ama seni düşürecek kadar tehlikeli bir çukur bu. Hemen kapatırım.
İşte oldu. Hadi Gaga, artık havuç yeme zamanı. <laughs>
Kalk kalk. 1, 2, 3. Ha, ha. Ege, baksana ben mi eksik görüyorum? 4 tane havucumuz yok muydu?
Evet Gaga. Biri bizden önce sökmüş olmalı. Kim yapmış olabilir?
Bizim gibi havuç seven biri almış olmalı.
Havucu bizim kadar kim sevebilir?
Tavşan. Tavşanlar havucu çok sever değil mi Ege?
Tavşanlar da havuç yemeyi sever. Ama yaprakları daha çok severler. Eğer tavşan olsaydı havuç yapraklarının hepsini yemez miydi?
Haklısın. Ah.
Defterle düşünelim o zaman.
Ha.
Aa, tam da tabak isteyecektim Gaga. Alabilir miyim?
Tap demeden tabak istediğini anlıyorum. Değil mi Ege?
Leb demeden leblebiyi anladığın gibi Gaga.
<laughs> İşte defter burada.
Havuç yetiştirmek için önce toprağı kazdık. İçine havuç tohumlarını attık. Sulamayı da unutmadık. Havuçları sökmek için sabırsızlanıyorduk. Ama biri bizden önce davranmış ve havuçlardan birini sökmüş. Gaga, hadi önce havuçlarımızı sökelim.
Sonra da havucumuzu kim almış onu bulalım.
İşte toprak iyice yumuşadı. Hadi Gaga, birini sen sök, birini ben.
Yaşasın. Ah! Çektim. Ah, ay çekemedim. İşte bak Ege, ne kadar da güzel.
Evet Gaga, çok güzel. Sıra bende. İşte. <laughs>
Diğerini birlikte sökelim mi?
Ay. Bu da sonuncusu.
Ege, Ege, baksana burada da çukurlar var. Havucu yemiş, yapraklarını bırakmış. Ege, havucu kedi sökmüş olabilir mi? Onlar da çukur kazıyor öyle değil mi?
Hayır Gaga, kediler havuç yemez. Üstelik bu kadar derin çukur kazmaz onlar.
Ege, ya onu bulamazsak? Ektiğimiz her şeyi yemeye başlarsa?
Buluruz Gaga, merak etme. Her yeri arayalım.
Ha, küçük bir havuç parçası. Bir parça da burada. Ege baksana, gizlenerek yemiş havucu. Her yere dökmüş.
İz bırakması iyi olmuş Gaga. İzleri takip edersek kolayca bulabiliriz onu.
Ha? Ege, Ege! İşte çukurun içinde.
Ha? Gördün mü Gaga? Kimmiş? O mu almış havucumuzu? Neden almış?
Ege, Ege dur bekle. Bak yavaşça çıkıyor çukurdan.
Bir köstebek.
Merhaba köstebek kardeş. Biz az önce topladık havuçları da demek siz de havuç seviyorsunuz. <laughs>
Gaga, bir fikrim var. 3 havucumuz var ya.
Evet Ege. Üç güzel havuç.
Biri senin, biri benim, biri de köstebeğin olsun mu? Ne dersin?
Çok iyi fikir Ege.
<laughs> Köstebeğin dişleri çok keskindir. Gözleri çok iyi görmez ama kulakları çok iyi duyar. Köstebekler ön ayaklarını kürek gibi kullanarak çukur kazarlar. Toprağın altında çukurları birbirine bağlayarak labirent gibi yol yaparlar. Bazen tarlalarda o kadar çok çukur kazarlar ki ekinlere zarar verebilirler.
Ha?